Heh. Bak işte gördün mü buradaymış. Boşuna telaş ettik sabah beridir.
Anam ya sen niye bakmıyorsun şu telefonuna? Öldüm meraktan.
He ana.
Hem sen niye bizi beklemeden öyle erkenden çıktın evden?
Kız o elindeki ne? Anam sen bir de çaldırdığın motor için kayıp ilanı mı bastırdın Allah canını almasın. <laughs>
Sus Afet. O sıradan bir motor değildi. O benim 001'imdi. İlk göz ağrımdı. Motor zincirlerimin ilk halkasıydı.
Ana Allah aşkına bırak şu halkayı, biz kendi halkamıza bakalım. De haydi dök şu tatlıları ya.
He bak müşteriler gelecek, ortada hiçbir şey yok ana.
Ben bugün tatlı matlı dökmeyeceğim. Moralim 0 0 0. Aa, bu karı döksün.
Kız hani Ayşe'nin tatlısını Ayşe'den başkası yapamazdı ha? Ne oldu da şimdi işi bana kalktırdın?
Ya bir susun. Susun da şu motorumun yasını tutayım. Allah'ım. Allah'ım ben ne günah işledim. Kimin ahını aldım da bunlar geldi başıma.
Ana bir düşün bakalım acaba kimin ahısını almış olabilirsin, evet.
Halbuki ben ne kadar iyi niyetli, saf, temiz kalpli, tatlı mı tatlı, küçük mü küçük bir karıyım.
Tabii tabii öylesin öylesin de ana. Bence sen yine de bir düşün bakalım. Acaba bu kimin ahı olabilir bir düşün.
Kız Afet, yoksa sen mi ah ettin bana?
He ana, vakti zamanında böyle çok güzel ahlarım olmuştu sana. Doğruya doğru kocacığım. Şimdi lütfen yani yalan yok. Ama ana bence bu benim ahım değil. Niye? Yani bu kadar büyük bir ahını tutması için sana böyle daha saf, daha böyle iyi niyetli birinin ah etmiş olması lazım, evet.
Ha, tamam o zaman kesin Bella o.
He bak o olabilir. Kızı kız yerine koydunuz ne oldu bak. Döndü dolaştı seni buldu gördün mü?
Alo, Tatlıcı Ayşe'nin tatlıları, tatlı mı tatlılarımız var. Buyurun efendim. Evet efendim, tabii getiririz. Tabii, tabii yarım saate hazır siparişleriniz. İyi günler, öptüm, öptüm. Şimdi hapı yuttuk çocuklar.
Ne oldu?
100 tane tatlı siparişi var.
Ne? Kız, anam ne yüzü kız, tamam dedin ya adama. Be bizim motorumuz da çalındı. Anam sen ne ettin bir de yarım saat dedin. Ay Allah.
Tamam tamam hadi siz yapın. Ben taksiyle falan yetiştireceğim artık.
Ay, ay, anam, anam 001'im. Oh motorum.
Ya Ayşe ana bunu bir yerlerde düşürmüşsünüz galiba. Ha?
Ya benim abim. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Şişt, hadi itiraf et. O zamanlarda istihbaratta falan mı çalışıyorsun?
Ya oğlum bırak koy koy da hadi bir çay koy da içelim ya. Bak daha benim bulunacaklarım var ha. Sabahtan beri bir lokma bir şey yemedim. Ölüyorum acımdan.
Kaan, oğlum ben doyururum seni. Ayşe kurban olsun sana. Allah razı olsun.
Başka kaybederseniz söyleyin onu da bulurum ya.
Ya Kaan abi sağ olasın. Vallahi zırıl zırıl ağlıyordu ha sabahtan beri.
Aslan oğlum.